Herkese merhabalar. Bugün ilk çıktığında büyük radyatör ızgaralarıyla, daha doğrusu büyük böbrekleriyle tepkileri üzerine çeken, ancak araçla vakit geçirdikçe ve bir tasarım olarak bakıldığında, daha doğrusu bir bütün olarak bakıldığında çok şık bir tasarıma sahip olan yeni nesil 4 serisiyle birlikteyiz. BMW 3 serisi kupe ve kabriyonun hayatımızdan çıkmasından sonra BMW 4 serisi ilk olarak 2013 yılında F32 kasa koduyla kullanıcılarla buluştu. İlk olarak kupe ve kabriyo versiyonları, ardından da Gran Coupe versiyonuyla yine kullanıcılarla buluştu ve kısa sürede de BMW severlerin gönlünü kazanmış oldu. Zaten bu süreç zarfında da şık tasarımı, farklı motor seçenekleri ve kısa sürede de hani dediğim gibi insanların kalbini kazanmasıyla birlikte sevilen bir araç haline geldi. Bugün yanında durduğum 4 serisi ise 2020 yılında trafiğe çıkan G22 kasa kodlu yeni nesil BMW 4 serisi. BMW 4 serisi şu an BMW 420i ve 430i xDrive seçenekleriyle satışta. Gran Coupe versiyonunda ise elektrikli versiyonları da bulunuyor. Hatta son çıkan i4 M50 seçeneği de BMW severler tarafından oldukça ilgi toplayan, ilgi çeken bir araba oldu. Ufak bir hatırlatmada da bulunayım. Şu an BMW'nin bu marka kodlamasındaki benzinli araçlarındaki i harfi yakın gelecekte BMW tarafından açıklanan bir bilgiyle sadece elektrikli araçlarda kullanılacak. Yani yakın gelecekte i harfini sadece BMW'nin elektrikli araçlarında görüyor olacağız. Benzinli araçlarında artık kullanılmayacak. Bunu da böyle ufak bir bilgi olarak paylaşalım. Bu arada başlamadan önce aracın renk ve koltuk kombinasyonu gerçekten çok güzel. Aracın dış rengi Brooklyn gri ve içerisindeki bordo deri döşemesi de oldukça böyle şık bir görünüme kavuşmasını sağlamış. Aracın ön tarafından başlayacak olursak videonun başında da söylemiştim. İlk çıktığında 4 serisi bu büyük radyatör ızgaralarıyla, daha doğrusu böbrekleriyle çok fazla tepki toplamıştı. Ancak araçla vakit geçirmeye başladıkça ve daha sık trafikte görmeye başladıkça bu büyük radyatör ızgaralarına gözümüz alıştı ve gerçekten de bir tasarım olarak, bir bütün olarak çok şık duruyor. Çok güzel bir kaput tasarımı var. Çok güzel bir çizgiye yer verilmiş. Buradan böyle aracın yan tarafına doğru giden iki tane çizgimiz var. Aracı oldukça güzel sportif bir görünüm sağlamış. Hemen kaputun altında da BMW lazer light'larımız var. Tamamen LED farlar, adaptif LED farlar ve gece gerçekten çok güzel aydınlatıyor. Bu içindeki gördüğünüz mavi yerlerde gece böyle hafif o farın yanmasıyla birlikte mavi yanarak aracın böyle ön taraftan görünümünü gerçekten güzel bir hale getiriyor. Hemen farların altında da geometrik tasarımda yer verilmiş piyano bilek böyle hava ve ızgara girişleri var. Tabii bir de burada sis farlarımız konumlandırılmış durumda. Yan tarafa geçtiğimizde ise aracın bu sportif görünümünü çok güzel tamamlayan 19 inç jantlara yer verilmiş. Stil 797 Bicolor BMW jantları, M Sport jantları. İçinde de yine BMW M mavi renkte kaliperlerimiz var. Burada da çamurlukta yine M logomuz mevcut. Bu arada araçta shadow paket var. Yani bu ön ızgaradaki böbrekteki siyah çerçeve hem de cam kenarlarındaki çerçeveler krom değil siyah olarak geliyor Shadow pakette. Bu da yine araca güzel bir görünüm katmış. Şimdi burada çok güzel aslında iki tasarım detayı var. Biri çamurlukta, hemen bu M logosunun altında. Buradaki böyle içeri verilen böyle bir kavis aracın gerçekten spor durmasına sebep olmuş. Hem de buradan gelen bu düz çizgi hattı arkaya doğru geliyor ve burada kayboluyor. Ve burada da böyle kaslı bir arka çamurluğa yer verilmiş. Bir bütün olarak da gerçekten çok şık duruyor. Arka tarafa geçtiğimizde ise bagajımız 440 litre. Yani her kupe arabada olduğu gibi gerçekten güzel bir hacme sahip. Bagajımız elektrikli bu arada. Bagaj içerisindeki eşyaları bıraktık ki hani yerleşimi görmeniz açısından bir örnek olsun istedik. Arka stoplarımız da tamamen LED. Zaten ön tarafla da çok uyumlu olmuş. Burada benim ufak bir eleştirim var sadece. Bu tamponun altındaki difüzör. Bu difüzör tasarımı sanki biraz artık böyle eskide kaldı gibi geliyor bana. İki serisinde de çünkü iki serisi kupede de benzer bir arka difüzör var. O nedenle burada böyle daha yeni nesil, daha böyle bu araca yakışır bir tasarım görmeyi isterdik. Bu arada ufak bir hatırlatma yapalım. Bu 50. yıl logoları gerçekten çok şık duruyor ama artık gelmiyor. 2023 Haziran'dan sonra normal artık BMW logolarına dönüş yapıldı. Sadece 2020 ve 2023 Haziran aralığındaki araçlarda 50. yıl logosu var. Ancak tabii aftermarket çözümlerle ya da işte sipariş ederek siz de bu logoları değiştirebilirsiniz. Şimdi aracın içine geçelim. Bakalım BMW 4 serisi Coupe bizlere nasıl bir iç hacmi sunuyor. Evet, aracın arka tarafı kupe formuna sahip olduğu için tabii ki normal bir sedan araca göre ya da normal bir hatchback SUV araca göre tabii biraz dar. Bu arada şunu da hatırlatayım. Bu koltukları yani öne yatırdığınızda buradaki mandalından tutup sırtını yatırdığınızda koltuklar elektrikli bir şekilde öne gidiyor. Yani sizin tekrar ekstra itmenize gerek yok. Yine sırtını yatırdığınızda da elektrikli otomatik olarak arkaya doğru tekrar koltuk geliyor. Arka tarafı bence rahat. Burada böyle kolunuzu koyabileceğiniz bir yer yapılmış. Üstü böyle yine deri kaplı ve yumuşak böyle deri bir malzemeye yer verilmiş. Burada böyle ufak bir eşya gözü var ama bence buraya içecek vesaire sığmaz. O anlamda çok iyi değil. Kol dayamamız mevcut. Büyük ihtimalle bardaklıklarımız da zaten BMW'den alışık olduğumuz gibi burada. Buradaki butona basıp bardaklıklarınıza ulaşabiliyorsunuz. Bir de tabii şöyle bir hatırlatma da yapayım. Bu tam böyle kol dayama buraya sıfır böyle yaslanmıyor. O yüzden iyi. Yani kolunuz bir miktar yüksekte kalıyor. Bu da böyle uzun süreli yolculuklarda sizlerin rahat hissetmenizi sağlayacak bence güzel düşünülmüş özelliklerden. Burada klima menfezimiz var. Sıcak ve soğuk ayarını yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda yön ayarını da yapabiliyorsunuz ve bir de dijital olduğu için klimamız oto butonu var. O da bence yine güzel düşünülmüş özelliklerden, detaylardan, donanımlardan biri. Altında da Type-C girişlerimiz var. Zaten artık bütün şarj aletlerinin adaptörleri, kabloları Type-C'ye dönmüş durumda. O nedenle de gayet kullanışlı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi de ön tarafa geçelim. Bakalım araç bize neler sunuyor.
Yeni 4 serisinin içi gerçekten çok güzel. Standart özelliklerini çok fazla saymayacağım. Böyle direkt ilk bindiğinizde göze çarpan özelliklerden bahsedeceğim. Aracın içine ilk bindiğinizde buradan emniyet kemeri size uzanıyor. Bu çok güzel bir özellik. Hem böyle kupe araçlarda buraya böyle uzanmanız, hani böyle en arkaya kadar uzanmanız gerekmiyor. Hem de gerçekten bir hatırlatıcı niteliğinde oluyor. O yüzden ben bu özelliği çok seviyorum. Onun haricinde elektrikli hafızalı koltuklarımız var. Aynı zamanda ısıtmalı. Hafıza tuşları buraya konumlandırılmış. Koltuk ayar tuşları da yine her zamanki gibi koltuğun sol tarafında. Buralar böyle deri kaplı arka tarafta olduğu gibi ve üst tarafta da yumuşak plastikler var. Aynı şekilde zaten BMW kalitesinden de bekleyeceğimiz şekilde buralarda böyle yumuşak plastikler kullanılmış. Aracın iç tasarımında buralarda böyle fırçalı metal görünümünde parçalara yer verilmiş, kaplamalara yer verilmiş. Aynı şekilde burada da yine buradaki tasarım dilini tamamlayan kaplamalar kullanılmış. Onun haricinde yine dikkat çeken araçta güzel böyle bir hayalet ekranımız var. Tamamen hayalet ekran, yani sadece ortasında vesaire bir ekran yok. Bu böyle tamamen bir hayalet ekran olarak bizleri karşılıyor. Orta tarafta da yine aracın multimedya ve diğer ayarlarını kontrol edebileceğiniz güzel bir ekran konumlandırılmış. Çok böyle dediğim gibi hani başında da çok özelliklerini saymayacağım size. Çünkü hani standart donanımların hepsine sahip. Bunlar nedir? İşte hız sabitleme, ön arka park sensörü, adaptif farlarımız, işte şerit takip, kör nokta uyarı sistemi gibi güzel özellikler var. Benim diğer bir göz çarpıcı özellik aracın ses sistemi. Harman Kardon ses sistemi çok başarılı. Benim kendi aracımda da var. O nedenle araç içerisinde böyle uzun yolculuklarda ya da işte gün içerisinde müzik dinlemek gerçekten çok keyifli. Bu arada araç eşya gözü bakımından oldukça cömert. Hemen vites seçicinin ön tarafında, daha doğrusu joystick'in önünde bardaklıklar konumlandırılmış. Bardaklıkların hemen üstünde de kablosuz şarjın olduğu bir alan var. Buraya böyle her telefon sığmıyordur diye düşünüyorum. Bence bu kablosuz şarj özelliği biraz daha böyle artık yeni telefonlar, yeni nesil telefonlarda düşünülerek üretilmeli diye düşünüyorum. Burada bir 12 voltluk girişimiz, bir de USB girişimiz bulunmakta. Bence gayet yeterli bir alan. Orta kol dayaması çok başarılı. Burada Deniz'in birçok eşyası var ve neredeyse hepsini almış. Kupeye göre düşününce bunlar çok güzel kullanışlı alanlar. Bu arada şu ortadaki alana da değinelim. Burada joystick değişmiş. Yani eski 4 serisinde böyle daha uzun gri böyle kaplamalı olan bir joystick vardı. Bu daha böyle küçük bir boyutta olmuş. Artık zaten bunlar böyle vites topuzu ya da joystick değil, artık bir vites seçici niteliğinde. Ama bence çok şık durmuş. Hemen bunun sol tarafında aracın start stop butonu bulunuyor. Hemen onun altında da aracın sürüş modları var. Bu arada araçta adaptif süspansiyonlar var. Yani buradaki sürüş modlarına göre aracın süspansiyon sertliği de değişiyor. Hemen buranın yan tarafında da buradaki orta ekranı kontrol edebileceğiniz bir medya kontrol butonuna yer verilmiş. Gayet bence güzel ve şık. Ben tasarım detaylarını çok sevdim. Mesela bu dizinizi hani denk gelen dayadığınız yer bile deri kaplanmış. Bunların hepsi böyle premium'u oynayan çok güzel detaylar. Birazdan denizde de sürüşe çıkacağız. Sürüşe çıktığımızda da aracın performansını, donanım özelliklerini ve konforunu denizden de dinliyor olacağız. Sürüşte görüşürüz.
Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Bugün bize 420 aracını getirdin. Teşekkür ederiz.
Ne demek abi.
Kanalda ikinci kez konuk oldun. Desteğin için de ayrıca teşekkür ederim. Bu 4 serisine nasıl karar verdin 420 almaya ve aldıktan sonraki hani deneyimlerin neler, iyi yanları, kötü yanları, bunları bizimle paylaşırsan sevinirim. Hem bu aracı düşünenlere, yani almak isteyenlere de böyle bir ışık tutmuş olur.
Hı hı.
Sözü sana bırakıyorum.
Abi şöyle, ben ilk kasasını da çok beğeniyordum 4 serisinin zaten kupesini. Birazcık sportif görünümünden dolayı. Yeni kasa ilk çıktığında da çok beğenmiştim. Sonrasında bunu almak nasip oldu yani.
Hayırlı olsun tekrar aracın.
Teşekkür ederim.
Şu an bilmiş olduğumuz 420 Türkiye paketi olduğu için araba, yani daha doğrusu Türkiye özel üretilmiş bir araba olduğu için 1600 cc motora sahip, 170 beygir ve 250 Nm tork değerleri var arabanın. Performans olarak sence yeterli mi? Çünkü yurt dışı versiyonlarında 2000 motor bu araba.
Hı hı.
184 beygir ve 300 Nm torka sahip.
Hı hı.
Seni şehir içerisinde ya da işte bir uzun yola çıktığında performans anlamında mutlu ediyor mu? Nasıl?
Ya abi 1.6 olmasından dolayı aslında çok mutlu etmiyor ama tabii ki BMW genleri devam ediyor araçta. O sebepten dolayı da mutlu ettiği anlar da çok fazla. Ama hani ilk vitesi birazcık ölü diyebilirim. İlk gaz tepkisi özellikle. Ama sonrasında gayet memnunum.
Sözünü kestim ama o benim de dikkatimi çekti. Mesela biraz önce böyle hafif bir rampa çıkarken biraz gaza basmama rağmen hem vites değiştirmedi hem de böyle araba ufak ufak böyle ölmeye başladı.
Aynen.
Biraz gazda sanıyorum ya da işte sürüş moduyla alakalı hafif ölü yani.
Evet.
Çok böyle birden hani BMW'de birden bastığında toparlamıyor.
Abi 1.6 170'liklerin genel olarak sıkıntısı G20'de de herkes aynı şekilde G30'da da söylenen bu. Yani
Biraz toparlamada böyle kendini sanıyorum sıkıntılı araba.
evet.
Ama onun haricinde çok güzel. Sen biraz böyle sert olduğunu söyledin arabanın.
Ya ben birazcık arkanın belki aks mesafesinden dolayı biraz arkanın bir sert olduğunu düşünüyorum kasislerden geçerken.
Mesela ben de hani belki Mini'den hani buna geçtiğim için bilmiyorum ama mesela araba bana biraz böyle konforlu geldi.
Hı hı. Hı hı.
Mini'den sonra konforlu geldi. Tabii bu arabanın segmentiyle de alakalı bir durum. Ama 19 olması, üstündeki lastikler de runflat'tir.
Hı hı, Rafet.
Runflat'ten olması ötürü de biraz böyle serttir diye tahmin ediyorum. Yani o konuda haklısın.
Ya abi sen de eski A kullanıcısın Mercedes. Ben de öyleyim. Hani ondan sonra bebek gibi yumuşacık geliyor aslında.
Aynen, ondan sonra <laughs> güzel. Ama A serisi gerçekten yani şey hani böbrek taşı düşürürsün o arabada yani.
Aynen, çok sertti abi yani.
Aynen. O şey gerçekten çok kötüydü yani ki o arabayı normal bir lastikle kullandığında da kötüydü. Benim A serisinde lastik, kışlık lastiklerim normal. Hani ranflet değildi.
Hı hı.
Onda bile şey hani yine sert.
Sert.
Arabanın geni öyleydi yani. Genler öyleydi ama bu arabada hem adaptif süspansiyon olması, sürüş modlarına göre değişiyor olması hem de şu an mevcut hali aslında ben sevdim.
Hı hı.
Çok kötü değil. Yani oraya göre daha iyi.
Yok. Abi 19 janta göre inanılmaz iyi aslında. Yani ben sadece küçük bir kusur ya aklıma gelen o geldi.
Evet. Aynen.
Onu o yüzden söyledim.
Ama tabii dikkat etmek lazım.
Aynen.
19 çünkü. Bir çukurda
Bir de tabii lastikler de çok pahalandı.
Aynen çünkü <laughs> direkt kurban olursun yani.
Aynen öyle.
Araçta böyle çok güzel özellikler var. Çok güzel bir hayalet ekran koymuşlar. Ortasında yine böyle sürüş bilgilerini görebildiğin ya da işte o alanı değiştirebildiğin multimedya ekranı da öyle. Harman Kardon ses sistemi var arabada ki müzik dinlemek çok böyle zevklidir.
Çok keyifli.
Senin böyle hani şu özelliği için tercih ettim diyebileceğin ya da alırken şu özelliği gerçekten benim çok hoşuma gitti diyebileceğin bir özelliği var mı arabanın?
Abi dediğim gibi işte ben daha önceki arabamla kıyaslamıştım. Yani bu özellikler ben evet A serisiyle bunları istiyorum yeni arabamda diyerek yola çıktım aslında bu serüvene.
Hı hı. A serisiyle. Hı hı.
Atıyorum elektrikli koltuk, ısıtmalı koltuk, iyi bir ses sistemi istiyordum. Bunların da toplandığı arabalar var. Fakat içinden de kupe olanını tercih ettim.
Alternatifler aslında hani bu segmentte biraz daha şey hani böyle A5 kupe, E kupe ve bu aslında.
Hı hı. Evet.
Bu üç araba akla geliyor direkt biraz daha böyle premium kupe istediğinde.
Hı hı.
Sanıyorum orada E kupe biraz şey ÖTV'nin kurbanı oluyor.
Evet.
Bu da 1.6 motor oluşundan ötürü tam böyle ÖTV dostu hani biraz daha bütçeye uygun bir araba haline geliyor.
Hı hı. Evet, evet.
Senin de burada tercihini yaparken hani etkileyen özelliği ya da işte sebebi tam olarak neydi?
Abi şöyle söyleyeyim. Ben A5 kupede de sıraya girmiştim.
Hı hı.
45 TFSI'na. Fakat aynen 2000 benzinli.
2000 TSI değil mi o araba? TFSI.
265 beygir olması lazım onun da. Ya onun motoru inanılmaz inanılmaz iyi.
Aynen. Onda değerleri çok güzel. Evet.
Fakat yani dış görünümü ben 4 kadar beğenmiyorum. Gelseydi keşke onu da alabilirdim. Ama bundan da çok memnunum. Yani tamamen arz ve talep meselesi bu.
Aynen.
Yani Audi'nin ben iç mekanını, içini çok beğenmiyorum. Direksiyonunu, ekranını hala yıllardır aynı şey kullanılıyor. O yüzden bir tık daha bu farklı, daha güzel geldi. Dışı da çok daha güzel duruyor. Sadece motor olarak çok çok iyi tabii Audi.
Ya sana da şöyle geliyor mesela Audi'de hani şu an aklıma geldi ama mesela bu Volkswagen genlerinden ötürü ya da işte hani bilmiyorum o VAG grubuna ait olduğu için sanırım Audi modelleri de birbirine çok benzemeye başladı.
Abi evet.
Mesela BMW modelleri öyle değil. Hani uzaktan gördüğünde arabayı ayırt edebiliyorsun ama böyle arkadan bir araba yaklaştığında sana bir Audi yaklaştığında bu işte A4 mü A5 mi A6 mı gerçekten A3 bile olabiliyor.
Değil. A3 bile olabiliyor yani. Çünkü panjurları bile aynı yani aslında.
Aynen. Ayırt edilemez bir noktaya geldi.
Aha.
O anlamda da aslında dediğin doğru. Yani aracı diğer arabalardan böyle ayıran bir tasarımsal özelliği ya da çeken bir özelliği yok. Mesela bu arabanın hani böyle ön çizgilerinden arkaya kadar geldiğinde arka çamurluklarda böyle kalın hani daha kaslı görünüm mesela çok güzel.
Hı hı.
Çok şık.
Evet evet.
Ve araba direkt hani şey hani tercih sebebi bence.
Ya çok güzel duruyor aynadan çamurlukların çıkıntısı falan yani.
Aynen.
Hoş duruyor.
Kesinlikle katılıyorum dediğine. Ve hani ilk 4 serisinden çok bambaşka bir araba olmuş bence.
Evet.
Yani ilk 4 serisi evet böyle premium segmentte bir arabaysa bu gerçekten onu ikiye katlar nitelikte olmuş.
Evet evet.
Gerek malzeme kalitesi gerek özellikleriyle. Bundan sonra var mı bir plan?
Abi yani dolar euro kuru böyle gittiği sürece herhalde uzun bir süre olmaz yani.
Olmayacak diyorsun.
Ya böyle böyle fiyatlar yok yani artık. Hani
Doğru. Çok yükseldi.
çok yükseldi.
Umarım hani seni daha güzel, daha böyle güçlü arabalarla tekrar konuk ederiz kanalımıza Deniz.
İnşallah. İnşallah abi. İnşallah.
Geldiğin için tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı 4 serisiyle ilgili?
Ya gayet memnunum. Yani gerçekten güzel bir araba. Yani isteyenin gerçekten her özelliğini karşılayabilecek bir araba bence.
Teşekkür ederiz. İncelememizi beğendiyseniz bir like butonuna tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeni bir test sürüşünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.